Kendinize olan inancınızı arttırmak istiyorsanız işte 5 etkili yol. Birinci yol, olumlu düşünce. Olumlu düşünmek kendinizi değerli hissetmenizi sağlar. Olumlu düşündüğümüzde neler oluyor? Olumlu düşünceler motivasyonunuzu arttırır ve başarıya ulaşmanıza yardımcı olur. İkinci yol, küçük hedefler belirlemek. Ama hedeflerimiz büyük değilse nasıl motivasyon bulacağız? Küçük hedefler başarı hissi yaratır ve motivasyonunuzu arttırır. Üçüncü yol, başarıları kutlamak. Her küçük başarı kutlamayı hak eder. Kendimizi kutlamak motivasyon olmamız için mi? Kesinlikle. Bu kendimize olan inancımızı güçlendirir. Dördüncü yol, olumlu insanlarla zaman geçirmek. Enerjinizi yükselten insanlarla birlikte olun. Peki Burak, olumsuz insanlar bizi nasıl etkiler? Olumsuz insanlar motivasyonunuzu azaltabilir ve kendimize olan inancımızı sarsabilir. Beşinci yol, kendinize yatırım yapmak. Eğitim ve kişisel zaman için kendinize zaman ayırın. Peki eğitim almak kendimize olan inancımızı nasıl arttırır? Eğitim almak bilgi birikimimizi arttırır ve kendimize olan güvenimizi tazeler. İşte kendinize olan inancınızı arttırmanın 5 yolu. Bu bilgileri uygulayarak daha iyi bir yaşam sürdürebilirsiniz. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın.